Amerika Birleşik Devletleri'nin Minnesota eyaletinin Minneapolis kentinde George Floyd isimli bir siyahı öldüren polislerin işine son verilirken, binlerce kişi de polis şiddetini protesto etti. Gece geç saatlere kadar devam eden protestolar sonrası, Minneapolis Belediye Başkanı Jacob Frey, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Floyd'un ölümüne karışan 4 polisin görevlerine son verildiğini duyurarak, "Bu doğru bir karar" ifadesini kullandı. Federal Soruşturma Bürosu olayla ilgili soruşturma başlattı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Minnesota eyaletinin Minneapolis kentinde George Floyd isimli bir siyahı öldüren polislerin işine son verildi. Minneapolis şehrinde yaşayan 46 yaşındaki George Floyd'u, sahtecilik şikayeti üzerine eşkal benzerliği nedeniyle gözaltına almaya çalışırken uyguladığı şiddetin görüntüleri ortaya çıktı. Polislerin genç adamı yere yatırarak boğazına bastığı görüldü. Siyahi adamın ölümüne neden olan gözaltının ardından binlerce kişi olayı protesto etmek için toplandı. Bazı protestocular, videoda açık şekilde görülen Floyd'un olay anında söylediklerine atıfta bulunarak, "Nefes alamıyorum, nefes alamıyorum," diye bağırdı. Kimi protestocular ise, "Adalet yok, barış yok, siyahilerin de hayatları önemlidir ve bizi linç etmeyi bırakın," pankartları taşıdı. Öfkeli kalabalık sloganlar atarak Amerika Birleşik Devletleri'ndeki polis şiddetini protesto etti. Polis kalabalığı dağıtmak için göz yaşartıcı biber gazı kullandı. Protestocular bazı işyerlerinin pencerelerini kırdı ve polislere taş fırlattı. Gece geç saatlere kadar devam eden protestolar sonrası, Minneapolis Belediye Başkanı Jacob Frey, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Floyd'un ölümüne karışan 4 polisin görevlerine son verildiğini duyurarak, "Bu doğru bir karar" ifadesini kullandı. Federal Soruşturma Bürosu olayla ilgili soruşturma başlattı. Bir iş yeri sahibinin sahtecilik şikayeti üzerine eşkal benzerliği şüphesiyle gözaltına alınmak istenen Floyd'a uygulanan şiddet, 2014 Temmuz'unda New York'un Staten Island bölgesinde yaşanan benzeri Eric Garner olayını hatırlatmıştı. Sokakta kaçak sigara sattığı gerekçesiyle New York polisi tarafından boğazı sıkılarak gözaltına alınmaya çalışılan Garner, defalarca "Nefes alamıyorum" diye yalvarmış. Fenalaşması üzerine ambulansla hastaneye kaldırılırken yolda hayatını kaybetmişti. Eric Garner'ın son sözü, "Nefes alamıyorum" ifadesi, ülke genelinde siyahlara karşı polis şiddetine karşı başlayan protesto gösterilerinde en önemli sloganlardan biri haline gelmişti. Saygılarımla, Türkiye Silah Teknolojileri Ürünleri, Cemal Çuhadar.
Engulfed in flames, ladies and gentlemen. I have never seen anything like this. The building's beginning to collapse. The building is collapsing. The building just exploded. Oh my God. Oh my God. It's so hot. It's so hot. We have to back up. I've never seen anything like this. We are the closest camera to the collapse, ladies and gentlemen. Wow. Oh, we have to back up. It's so hot.